Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Ee, az önce bir kayıt aldım ama maça girdiğim anda direkt ne diyeyim kapandı. Ee, kayıt kendi kendine durdu. Şimdi tekrar kayıt açtım. Hemen dükkana bakacağım tekrardan. Burada Melody var, Search var, sprey teklifleri var, özel teklif var, Cupid bu. Burada sonra Poco var, El Primo var, Brock var, Lily var, Larry ve Larry ile Re, Lavri var. Tam okuyamıyorum. Az önce maça girdim ve bu maçta gerçekten kayıt durdu. İnşallah bunda da durmaz diye bir umut doğduruyorum. Ve o zaman tekrar bir maç atacağım. Ama ilk önce şuraya bakalım. Orada bir baktım, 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 baktım. Barley. Cidden Barley'i yükseltiyoruz. Bak Barley'de de o kadar kostüm var. Ama hiç oynamıyorum. Evet. Ee, o zaman bir maç atacağım. Sonra dükkanda alabileceğim bir şeyler varsa da dükkandan onları alacağım. Ee, ama maça girmeden önce de ilk önce şu hatırlatmayı yapmak istiyorum. Kanalıma abone olup like atarsanız ve bildirimleri açarsanız gerçekten hem katkıda bulunup hem de beni sevindirmiş olursunuz. Ee, eğer abone olup like attıysanız o zaman hemen maçımıza geçebiliriz. Evet. Başlıyoruz. Evet, dediğim gibi kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Bana katkıda ve beni sevindirmiş olursunuz. Evet, şuradaki kutuyu kırıyoruz ama Edgar hemen geliyor. Hemen kırdık. Orada da kutu kırıyor. İnşallah bana doğru gelmez diyerekten. Burada bir tane daha kutu buldum. Hem de iki tane. Keşke Edgar buraya gelseydi. Diyerekten şuraya pusalım. Orada Mekle var. Mekle, Meggle. Evet, orada geldi. Geldi. Beni gördü zaten, üzerime atlayacak. Ve öldürdüm. Bitti. Dört kişi kaldı. Bunu da aldım. Üç kişi kaldı. Evet. Şu Mekli'yi öldürürsem benim için diğeri kolay olur. Ya da olmaz. Onlar iki savaşsın, ben araya girmeyeceğim derken.
Az önce de ben maça girdiğimde de zaten kayıt durdu. Orada da geldi. Meggle bak beni aldı. Ee sen burada öleceksin ki beni öldürdü. İkinci olduk. Umarım sesim geliyordur diyerekten. E devam. He. Evet, on altı rütbe oldu ve görevlerimiz bu şekilde. İlerlenen görev sekiz, tamamlanan görev sıfır diyerekten çıkışa bastık. Evet, dükkana geliyoruz. Dur dur, aman aman. Şu kostümlere geleceğim. Altın Rico değil de şu almak isterdim. Ama yetmiyor. Hepsi yüz yirmi dokuz. Şunu da alabilirdim mücevherle ama olmuyor. Olmayınca olmuyor. Bak bu kırk dokuz mesela. Bunu almayacağım. Bu bende var sanki ya. Heh, yok. Bende yok o. Ee, ben bunu almayı düşünüyorum. Foot. Bu Türkiye'yi temsil ediyormuş. Doğru mu? Pek bilmem. Alabilirim. Almaya da bilirim. Bilmiyorum. Burada ücretsiz diyor ama ilk önce Surge'ı alıp sonra ışık yılını alıp sonra hiper şarjla beş tane star hediyesi veriyormuş. Doğru mu? Pek bilmiyorum. Aslında dükkanda Surge vardı ya. Bakalım. Vardı vardı. Yok. Lily ile Larry varmış. Bu arada arkadaşlar kulübümüz Like Night. Ee, buraya katılırsanız seviniriz. Mega kumbarı sıfır daha başlamadı. Evet. Buraya katılırsanız sevinirim. Bakalım bunun katılık, bunun ödülü neymiş? Star Star hediyesi diyor. Sonunda da yeni sprey veriyor. Sonsuz canmış. Bir kere oynayalım bakalım nasılmış. Bu arada dün sevgililer günüydü. Ben pek bilmiyorum. Ya bilmiyorum derken yani şeyimiz yok. Evet, Mortis. Ben niye hemen sıktım ki ya? Ben geride duracağım biraz.
Tamam, onu oraya doğru ittim. Çok güzel oldu. Evet, ona niye vermedim ben ya? Sen adamın dibisin. Aa, öldüm. At onu ya. Evet, doğdum. Ve gol yeme. Git ulan git. Ya bu uzaktı ya. Ben niye aksesuar kullandım ki? Bu uzun mesafeli. Sıktım, olmadı. Onlar da bizim yerimizi kırdı. Yedik golü galiba. Aa, hadi. Hadi bir şans. Bir şans daha derken evet, çok güzel. Draco'ya gerçekten güzel. Lan bana at. Sen misin? Evet. Evet, attık golü. Süper. Şöyle ben öldürdüm. yüz altmış canla öldürdüm. Ve evet, Draco sayesinde bu arada çok takımımız iyi. Şöyle bir emoji atalım. Rastgele. Oradan geliyorlar bak ikisi. Ben hemen şöyle bir daldım derken olmadı. yirmi beş. Bu arada Draco sayesinde kazanıyoruz. Çok iyi ya. Şu Metter Nike yani Draco çok iyi oynuyor. Gol attırmazsak iyi. Bu arada hiper şarj varmış. Ben bunu fark etmedim. Bu arada normalde benim Emz'de hiper şarj yokmuş. Demek ki bu etkinliğe göreymiş. Baksana çok az kaldı ya. Ben bakacağım, çok merak ettim bu arada ve kazandık. Ödülümüz de geldi. Al dedim. Tak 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 tak. Da gidik. Evet, bu arada hiper şarj bak normalde burada on bir ya, bak burada sekiz. Daha aksesuar alamadım, bir şey yapmadım. Böyle.
Evet arkadaşlar, e, böyle dükkana girdik işte, sizlere böyle şeyler gösterdim. Normal maç atıp size bu e, etkinliği gösterdim. Bir elmanın iki yarısı mücadelesi diye. Yani kısacası böyleydi. Ee, başka oyunlar, yani başka bir oyun isteğiniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Abone, e, videonun ortasında başında da söylediğim gibi kanala abone olup like atarsanız bana katkıda bulunup ve bir de beni mutlu etmiş olursunuz. Yani kısacası demek isterim ki kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.